Haçverat Yortusu arifesinde Balat Surp Hreşdagabed Ermeni Apostolik Kilisesi'nde Türkiye Ermenileri Patriği Kadaset ikinci Sahak'ın riyasetinde istirahat gece duaları okundu ve su kutsandı.
on altı Eylül Cumartesi akşamı Mucizeler Kilisesi olarak da bilinen ve özellikle Haçveras Yortusu arifesinde gece dualarında defalarca mucizeler yaşanmış olan Balat Surp Hreşdagabed Kilisesi'nde her yıl olduğu gibi bu yılda gece duaları ayini yapıldı. Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli ikinci Sahak'ın riyaset ettiği ve vaaz verdiği ayin akşam dualarıyla başladı. Bu dualara Rahip Hovagim Seropyan riyaset etti. Daha sonra Patrik Kadasetli ikinci Sahak riyasetinde önce kandil duaları sonra da şifa duaları okundu. Şehrin dört bir yanından gelen diğer dinlerden inanlıların da hazır bulunduğu ayinde Patrik ikinci Sahak Ermenice ve Türkçe vaaz verdi.
Göklerdeki babamız baba gibi davranılmayı ister. Baba hayatımızda en önemli figürdür. Anne, baba, aile. Öyle ki Tanrı'nın ailesi olarak burada toplanmış olmalıyız biz. Tanrı'dan illa bir şeyler istemek için değil, ona şükretmek için, öncelikle bize verdiği şeyleri takdir etmek için, onun önünde eğilmek, tapınmak için. Biz bir aileyiz. Kilise büyük bir aile ve onun da babası göklerdeki babamız. Tanrı'nın göklerdeki babamız olduğunu Efendimiz Yesus Hristos bize öğretti. Onun için Yesus Hristos'u takip ediyoruz. Çünkü dedi yol, yaşam ve hakikat benim. Ben vasıta olmadan kimse babaya gidemez. Yesus geldi ve bize babayla nasıl konuşacağımızı öğretti. Ona nasıl gideceğimizi öğretti. Bu kilisenin temelleri dördüncü yüzyıla kadar dayanıyor. Bu kilisede azizler gömülü ve bu kilisede hep mucizeler olmuş. Dolayısıyla mucize inancımız için tuhaf bir şey değil. Tanrı varsa mucize de vardır. Tanrı uyumuyorsa, Tanrı ölmediyse o zaman mucize de vardır. Onun ne zamanı geçer, ne modası geçer. Yeter ki bizim onu alabilecek imanımız olsun, inancımız olsun. İman bizim bu maddi dünyada ruhlar dünyasına girmemizi sağlayacak enerjidir, güçtür.
O konsantrasyon ister. O bu dünyadan kopmayı gerektirir. O kalbini Tanrı'ya açmayı, alçak gönüllü olmayı, kendi nefsini kırmayı gerektirir. Sevgili kardeşlerim, Tanrı'ya inanıyor musun, inanmıyor musun, şüpheleri mi var, geliyor, gidiyor. Ama şunu soruyor musun, Tanrı sana güveniyor mu? Tanrı sana inanıyor mu? Tanrı'nın inanacağı, güveneceği imanlı mısın? Yoksa her köşe başında satabileceğin bir şey mi senin inancın? Nedir? Boynunda haç taşıdığın için mi Hristiyan oluyorsun? Günde yüzlerce sayfa okuyorsun, gazeteler, dergiler, internette dolaşıyorsun. Bugün Tanrı'nın sözünden kaç satır okudun? Kaç sayfa okudun? Yarın ne kadar okuyacaksın? Bu ay ne kadar okudun? Geçen sene ne kadar okudun? Kaç kere kiliseye geldin? Onun için sevgili kardeşlerim, Tanrı'dan bir şey istemek güzel. Ama önce bilmeliyiz ki o da bizden bir şey istiyor. İstediği şey de en değerli şeyimiz. Kalbimizi istiyor. Yüreğimizi istiyor. Kalbin neredeyse dedi Jesus, yüreğin orada. Hazinen neredeyse yüreğin oradadır. Hazinen neyse düşüncelerin, aklın, fikrin oradadır. Onun için içimizde sevgiyi büyütelim. Tanrı'ya olan sevgimizi gözden geçirelim. Sevgi çoğalsın, sevgi alevlensin. Sevgi sevgiyi çeker. Sevgiyle dolarsan, Tanrı'yla dolarsan, o zaman o sevgi, o Tanrı senin içine dökülecektir. Jesus dedi ki, siz daha istemeden Tanrı neye ihtiyacınız olduğunu zaten bilir. Ama önce siz onun krallığını arayın ve onun doğruluğunu arayın. Öteki her şey size fazlasıyla verilecektir. Umutsuz, ümitsiz hastalık yoktur Tanrı için. Bütün insani yollarınızı deneyin ama hastalandığınızda ilk önce hastalığınızı duyduğunuzda haçınızı çıkartın ve Tanrı'ya teslim olun. Karşınıza doğru doktoru çıkartsın, doğru ilaçları çıkartsın ve içinizde asıl şifayı o versin. Bu doğru yoldur. Ve hiçbir zaman Tanrı'dan umudunuzu kesmeyin. Ölüm de Tanrı için umutsuzluk değildir. Biz hepimiz dirilişe inanıyoruz. Çünkü hepimiz ölümlüyüz. Peygamberler kurtulamamış, sen de ben de kurtulamayacağız. Ama ölümden sonraya bile umudumuz var bizim.
Bedenlerimizden ayrılmış ruhlarımıza Tanrı yeni, yepyeni, eskimeyen bedenler verecektir. İmanımız budur. İşte bütün bunlar sevgili kardeşlerim, bugünün duygusunu daha derinden yaşamamız için çok önemli öğretiler.
Vaazların ardından Patrik ikinci. Saak, Kutsal Haç'ın reliğinin bulunduğu haçla suyu kutsadı. Amen, Aleluya ilahileriyle kutsanan su, Patriğin son takdisi ve hep birlikte söylenen Rabbin duasının ardından inanlılara dağıtıldı.